Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Kamil Okyay Sindir. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, e, milli şefimiz, ikinci Cumhurbaşkanımız ve partimizin e, ikinci Genel Başkanı İsmet İnönü'yü saygı, rahmet ve özlemle anarak sözlerime başlamak istiyorum. Tabii ki Gaziantep'in de kurtuluşunun yıl dönümünde e, bütün Gaziantep halkımıza buradan e, kutlama dileklerimi iletiyorum. Değerli arkadaşlar, bir sektörden bahsediyoruz bugün, tekstil sektörü. Bakın iki bin yirmi yılının Kasım ayı sonu itibariyle ilk on bir aydaki ihracatta otomotiv sektörünün de önüne geçmiş olan bir sektörden bahsediyoruz. Yani birinci sırada ihracatta birinci sırada yer alan bir sektör. Şöyle ki tabii tekstili, tekstil ve ham maddeleri, deri ve deri mamulleri, halı ürünlerini de dahil ederek hazır giyim ve konfeksiyonla birlikte değerlendirdiğimizde yirmi beş buçuk milyar liralık bir ihracat, yüzde on sekiz nokta yirmi beş oranında bir ihracat. Türkiye'nin bu yılın ilk on bir ayındaki ihracattaki oranı. Otomotiv sektörü yüzde on altı nokta yirmi altıda kalmış durumda. Böyle bir sektörün aslında diliyorum bütün partilerin ortak bir tavrıyla araştırma önergesine olumlu yaklaşılıp ele alınması, topyekün ele alınması gerekir. Sektör aslında pamukla başlayan, daha tarımda topraktan gelen e, pamuk üretimiyle, iplikle, e, tekstil ve hazır giyim konfeksiyonla devam eden ve bunun ticaret alanı e, da lojistiği de dikkate aldığınızda gerçekten bir milyonun üzerinde sadece tekstil ve hazır giyim sektörü istihdam sağlarken perakende sektörü de dahil iki milyonun e, aşan bir istihdam, pamuk üretimi de dahil ederseniz altı milyonu aşan bir istihdamdan bahsediyoruz. yüz seksene yakın ülkeye ihracat yapıyor olmamız, özellikle iki bin yirmi bir başında koronavirüs pandemisinin etkileriyle yıl ortalarına doğru ihracatımızın yüzde elli düzeyine düşmüş olması da e, dikkate değer konulardır. E, bu yılı geçen yıla göre yüzde on beş yirmi düzeyinde daha düşük düzeyde geçireceğimiz de aşikar. Sektörün finansman sorunları var. Maliyeti arttıran, rekabeti zorlaştıran sorunları var. Girdi fiyatlarıyla ilgili elektrik faturaları, salt pamuk üretimi, yani düşünsenize değerli arkadaşlar, ham maddesi pamuk olan bir sektörde pamukta yüzde elli dokuz nokta dokuz ancak e, tüketimin karşılama oranımız üretimle. Tamam, yarısını neredeyse ithal ediyoruz. Sektörün yapısal sorunları ortada. Sektörün salgının önceki, salgıdan önceki bu üç sorun yumağına olumsuz yansımaları da ortadayken ki bunlara e, girersek e, daha çok şey sayabiliriz. Üç dakikaya ancak bunları söyleyebiliyorum. Ama böyle bir sektörü bir milli mesele, bir yerli ve milli mesele olarak görerek Hepimizin ortak bir tavırla araştırıp bu sektörü daha iyi bir noktaya